Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV'de YouTube kanalıma hoş geldiniz. Maltepe'de harika bir mekana geldim. Son durakta Bizim Ev Gözleme Ayran Mantı Kahvaltı Yeri. Çok sakin bir ortam. Yeşillikler içinde. Bakın şöyle can dostlar var. Bıldırcınlar. Civciv yavruları. Merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Çok şükür. Neler yapıyorsunuz burada?
Biz burada minik bir kahvaltı bahçesiyiz. Mantı, gözleme, menemen, o tarz şeyler servis ediyoruz.
Allah, harika bir yer hazırlamışsınız burada. Ben çok dikkatimi çekti ya.
Ay bıldırcınlar kaçmasın. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>
Çam kapaklar var.
Evet.
Bir gösterebilir miyiz? İçeride neler var bir tanıtalım hem.
Tabii buyurun. Tabii ki. Hı hı.
Kaç yıldan beri burada hizmet veriyorsunuz?
Normalde 2 yıldır buradayız ama pandemiye denk geldiğimiz için geçen sene Temmuz'dan beri aktifiz. Biraz sezonluk bir yeriz yani aslında.
Temmuz'dan beri.
Hani kışın bir ufak kış bahçemiz var. Orada servisi veriyoruz. Onun dışında tabii buyurun.
Bir gösterebilir miyiz içeride neler var? Buyurun.
Beraber geçelim.
Allah değerli dostlar, hakikaten çok güzel bir mekan. Yeşillikler içinde. Pırıl pırıl, tertemiz. Burasını sizler için bir görüntüleyeyim dedim.
Burayı kış bahçesi yaptık.
Burası kışlık yer herhalde değil mi?
Evet, kışın sobamızı yakıyoruz. Üzerinde ekmek kızartırız, kahvaltı hazırlarız.
Oo, ne güzel ya. Çok güzel vallahi, sımsıcak. Sobanın üstünde de çay, ekmek kızartırsınız.
Aynen, kestane fırınında patatesler.
Çok güzel olur değil mi? Aynen.
Gelen arkadaşlara yapıyoruz öyle şeyler.
Çok güzel. Bu tarafta ne var? Buyurun.
Buramız mutfak. Hazırlıklarımız burada yapılır. Burada lavabolarımız mevcut.
Değerli dostlar bakın tertemiz, pırıl pırıl bir mekan. Burada neler var?
Mutfağı da burada da kendim yapıyorum. El yapımı reçellerim var. Ben Erzurumluyum aynı zamanda.
Harika.
Erzurum'un da balını satıyoruz.
Oo, güzel.
Hı hı.
Satıyorsunuz. Neresinden Erzurum'un?
Erzurum Tortum.
Tortum.
Ama İzmir'de büyüdük.
Çok güzel.
Hı hı.
Ama gidip gelirsiniz değil mi ara sıra?
Tabii ki. Hı hı. Ya memleket, memlekettir nihayetinde elbette.
Çok güzel şelalesi var. Değil mi? Buyurun. Bir gösterelim.
Evet, mutfağımız.
Tertemiz değerli dostlar. Pırıl pırıl hakikaten her taraf. Şimdi masada siz anlatırsınız neler veriyorsunuz burada ama bir içerisini görüntüleyeyim dedim.
Evet. Hı hı. Ufak bir gözleme var. Bunu yazın dışarıya alıyoruz.
Dışarıya yapıyorsunuz. Burada mı açıyorsunuz şeyleri?
Evet. El açması yufkalarımızla yapıyoruz gözlemeleri.
El açması. Yufkalarınız el açması.
Mantımız ev yapımı. Benim kendi annem hazırlar.
Çok güzel.
Burada haşlayıp servis ediyoruz.
Kahvaltıda neler verdiğinizi orada şimdi bir konuşalım beraber.
Beraber beraber. Ben size bir çay şey yapayım.
Hakikaten vallahi iyi olur, iyi olur.
Siz buyurun.
Ben bir görüntü alayım buradan.
Aynen.
Değerli dostlar bakın buraya geldiğiniz zaman hakikaten yeşillikler içinde çok sakin bir ortam. Sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, aşkınızla gelin. Bakın görüyor musunuz can dostları, bıldırcın yavrularını?
Çok hakikaten ferah bir mekan değerli dostlar. Kışlık reyonu da gördük biraz önce. Bakın şu kumkat ne güzel açmış. Burada da bakın can dostlar var. Harika. Bayağı da büyümüşler. Benim de hastası olduğum şu çam kapaklar gerçekten çok güzel değerli dostlar. Ayrı bir dekor veriyor. Hakikaten çok güzel bir mekan yapmışlar. Buraya geçerken uğramanızı tavsiye ediyorum. Maltepe burası. Bakın çiçeklere, hepsi canlı çiçekler. Ne güzel değerli dostlar. Bakın otluyorlar. Civcivler, bıldırcınlar hakikaten çok güzel. Biraz da hayvan merakı var değil mi? Can dostlara merak var.
Evet. Aynen öyle. 2 tane tavşanımız var.
Burada neler var? Oo ne güzel.
Cins tavuklarımız var.
Çok güzel ya. Hakikaten bravo. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Gerçekten çok güzel.
Burada önemli olan çocuklar hayvanları tanısın.
Tanısınlar değil mi?
Evet. Hı hı.
Ne güzel.
Yani burada internet hizmeti vermiyorum mesela. Benim en büyük özelliğim o. Yok, internet yok burada.
Yani bağlanmasın.
Buraya gelen hayvanlarla oynasın. Kumla çocuklar oynasın.
Doğal ortamda olsunlar.
Doğal ortam olsun. Yani klasik bir kafe değil de bir dinlenme bahçesi gibi düşünün.
Ha, siz
Köpeklerimiz var. Bunun arkası kendimiz evimiz. Kendimize ev yaptık.
kendi burada mı oturuyorsunuz? Oo.
Yaşıyoruz. Aynı zamanda Karşıyaka'da yaşıyoruz ama buraya da, burası kira.
Burası kendi yeriniz mi? Ha, kira.
Ama tamamını kendimiz yaptık.
Burada yaşıyorsunuz.
Burada da kalıyoruz.
Ne güzel ya.
Karşıyaka'da evimize de gidiyoruz. Yani aslında kendimize yaptığımız güzel bir bahçe ama arkadaşlarla da paylaşalım istiyoruz tabii ki.
Vallahi hocam sen burada kalmaya bak. Çok güzel burası. Değil mi? Evet. Buraya mı oturacağız?
Böyle buyurun.
Sizi alayım ben öyle.
Peki.
Siz şimdi burada biraz bahsedin, neler var? Ne hizmeti veriyorsunuz? Nelerden yararlanabiliyorlar gelenler?
Şimdi gelen arkadaşlar burada serpme kahvaltı hazırlıyoruz.
Tamam.
Serpme kahvaltımızdaki ürünlerimizin çoğu da zaten ev yapımı. Zeytinlerimizi kendimiz yapıyoruz.
Tamam.
Yani bu köyün zeytininden alıyoruz. Zeytinyağlarımız gene köyden. Peynirimiz, reçelimiz, tereyağımız Kars Ardahan'dan getirtiyorum. Yani bütün ürünlerimi özel seçiyorum.
Çok güzel.
Böyle çok abartılı olmayan bir serpme kahvaltı veriyorum. Yine 15-16 çeşit koyuyorum ama kaliteli, yediğiniz ürünü severek yiyorsunuz. Gelen arkadaşlar her zaman tekrar tekrar geliyorlar.
Ama çok fazla ürün verilmesi taraftar değilim. Ben de eski bir restorancıyım.
Ben de aynı fikirdeyim. Evet.
Spil Dağı'nda yerim vardı.
Hı hı.
Çiftliğim.
Çok fazla kahvaltıda bir şey verilmesi taraftar değilim ben.
Ben onu sevmiyorum. Ben kendim kahvaltıyı çok severim. Yediğim peynirin tadını ben beğeniyorsam insanların da seveceğini düşünerek kendi sevmediğim hiçbir şeyi buraya koymuyorum.
Tabii. Yani yemediğiniz bir şeyi yedirmiyorsunuz değil mi?
Evet, yedirmiyorum.
Çok güzel bir slogan.
Aynen.
Hakikaten güzel.
Annem mantı yapar. Mantılarımız da ev yapımıdır. Mantılar evde yapılır, dondurulur. Burada servis ediyoruz.
Şimdi buraya geldi bir müşteri.
Evet.
Ne hizmet alıyor? Pardon, kahvaltı, gözleme. Başka neler yapıyorsunuz?
Kahvaltı, gözleme, mantı, menemen.
Böyle ızgara türü bir şey yok.
Hayır, ona girmedik.
Girmediniz. Çok güzel.
Şimdilik biz çay bahçesi, hani bir kahvaltı bahçesiyiz. Ama talebe göre diyorum ya, pandemiye denk geldiğimiz için bu reçelleri kendim yaptım.
Bunları kendiniz yapıyordunuz değil mi?
Evet. Balım Erzurum'un doğal balı.
Allah ne güzel ya.
Ya bu reçelden
Ne kullanıyorsunuz bunda şeker? Pancar şekeri.
normal, klasik, klasik şeker aynen.
Doğal şeker. Şeker tabii.
Ya ev yapımı reçel düşünün.
Hani şimdi şekerlerin bazı meyveleri kendi tatlı ya.
Hiçbir katkısı olmadan,
Çok fazla şeker
hiç bozmadan, evet, yani bu yediğinizde meyvenin aromasını anlayabilirsiniz. Yani klasik ev yapımı reçelimiz.
anladım.
Balımız da dediğim gibi memleketten geliyor. Patates anne patatesidir. Dondurulmuş patates almam. Burada kendimiz soyarız, hazırlarız, kızartıyoruz.
Soyuyorsunuz. Çok güzel.
Böyle bir bahçeyiz.
Valla ben orada bir anekdot vereyim size. Ben yemek programında da yapmıştım. Söylüyorum hep patatesin kabuğunu da ben kızartıyorum.
Evet.
Çok faydalı, en güzeli. Atmayın onu.
Tamam.
Yaptığınız yemeklere çıtır çıtır oluyor. Bir tavsiyem, bir deneyin yani.
Aklımda olsun. Buradaki en önemli şey de biz hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz.
Ziyan etmiyorsunuz.
Burada hayvanlarımız var. Burada kalan her şey bir şekilde hayvanlar tarafından tüketiliyor.
Valla gerçekten
En önemlisi de benim için o zaten.
çok güzel. Valla değerli dostlar dedim ya, bu güzel insanların yerini, mekanını ziyaret edin. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Atatürk'e, Türkiye'ye, maviye, yeşile aşık bir göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.